Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan.
Öncelikle gelişiyle mutlu olmalıyız. Evlerimize, sokak, mahalle ve caddelerimize, iş yerlerimize, okullarımıza, bulunduğumuz her yere Ramazan'ın havasını ve iklimini hakim kılmalıyız. Bunda muvaffak olabilmek için de Yüce Allah'a dua etmeli ve niyazda bulunmalıyız.
Ne kadar farklı ve güzel bir iklim içinde olduğumuzun farkında olarak etrafımıza bakmalı, vakitlerimizi ona göre ayarlamalı, davranışlarımıza çekidüzen vermeliyiz.
Sabrın, tahammülün, direnmenin ve İsar bilinciyle hareket etmenin anlam ve değer kazandığı bu dönemde olmanın farkındalığı ile kendimizi daha az, başka kardeşlerimizi daha fazla düşünebilmeliyiz.
İbadetlerin bambaşka bir lezzet verdiği, tat bulduğu, namazın yani kıyamın, kıraatin, rükûnun, secdenin ileri boyutlarda müminleri sarıp sarmaladığını tüm hücrelerde hissetmeli, kavramalıyız.
Bol bol okunan hayır hidayet kitabımız Kur'an-ı Kerim ile kötülüklerin, kötü iş ve sözlerin belini kırmalı, Rabbimiz tarafından bağlı tutulan şeytan aleyhillalin iplerini çözmemeli, onu her zaman için tutsak etmeliyiz.
Okuduğumuz, tilavet ettiğimiz Kur'an boğazlarımızdan aşağıya inip kalbimizle, gönlümüzle irtibat kurabilmeli. Oradan damarlarımızda gezen kana renk ve can olabilmeli. Sadece okuyup geçenlerden değil, idrak edip anlayanlardan, örnek olup başka yüreklere de ulaşabilenlerden olmalıyız.
İftarlara kavuşuyoruz, sahurlara uyanıyoruz. Ne güzel. O nimetleri hak edip etmediğimizi düşünebilmeliyiz. O mutluluğa layık mıyız acaba? Kimsesizi, yoksulu, garibi, yetimi önce aklımıza, gönlümüze ve sonra da soframıza misafir edebilmeliyiz.
Yorgun, halsiz, bitap düşülen akşamlar iftara kişi düşünceye sevk etmeli. Sofra kuramayanların, sofrasına aş koyamayanların hallerine haldaş olmalı, sırlarına sırdaş.
Alınan bir abdest, kılınan bir namaz, okunan bir Kur'an, bir ayet, bir sure tutmalı bizi. Koruyup kollamalı, bizi Rabbimize bağlamalı.
Bütün bir kainatın ibadeti oruçtur artık. Yer ve göklere hakimdir şimdi oruç. Rabbimize layık kul olmanın işaret taşıdır oruç. Onun anlam dünyasında tefekkür burçlarında gezinmeliyiz.
Verme, dağıtma yani infak bilincini bağrında taşır bu ay. Verdiklerimize rahmet, bolluk, bereket katar. Bunun farkında olarak verdikçe vermeli, dağıttıkça dağıtmalı ve ardına bakmamalı Müslüman.
Her geçen gün, ay, yıl bir öncekini aratır mı? Aratır. Üzerinden geçtiğimiz bu günleri, bu ayı, bu seneyi arayacağımız şekilde idrak etmeli ve hep daha iyisi, daha hayırlısı, daha özenlisi için çaba sarf etmeliyiz.
Misafir misafir dolup misafir misafir taşmalı haneler, mekanlar, semtler. Yalnızlık, azlık, kendi kendinelik yerini birlikteliğe, beraberliğe, kalabalığa, izdihama bırakmalı artık. Yürekler hep birlikte aynı sofrada, eller hep birlikte aynı aşa ve oradan da arşa uzanmalı artık.
Misafir alınmalı, evet doğru ama misafir de olmalı ki maksat hasıl olsun. Anlam eksikliğimiz tamamlansın. Ayrılık ve aykırılıklara inat, hep birliktelik, hep aynılık, hep huzur ve sekinet inmeli üzerimize.
Bu rahmet ikileminde günleri bir bir tamamlarken ve günü akşam ederken imanımızı da tamam kılabiliyor muyuz? Onun kemale ermesi için yapılması gerekenlere önem verip eğilebiliyor muyuz? Bu noktaya çok önem vermeli, eğilmeli, onun için mücadele etmeli.
İklimleri, mevsimleri en güzel olan Ramazan'dan hiç ama hiç ayrılmak istememeli Müslüman. Her günü bir öncekinden daha hayırlı ve daha donanımlı geçirmeli. Bugünün hayrı bir ise onu yarın ikiye, üçe, dörde, beşe çıkarmalı.
Yüce Rabbimizin ve dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in terbiyesinden geçmek için, Rabbani ahlaka sahip olmak için, ihlasla ve azimle ayetlerden ayetlere yola çıkmalı, Resulullah'ın her çağa ışık ve ümit olan sünnetine sarılmalıyız.
Sabır, sabır, sabır. Bu dinç ve dirençli sancağı hep gönderi çekmeli Müslüman. Gün gün sabırla yürümeli, büyümeli ve devasa kazançlara erişmeli.
Peygamberimiz ve ashab-ı kiram pek çoğundan daha fazla oruç tuttuğumuzu biliyor muydunuz? Şu halde sayı bakımından elde ettiğimiz çokluğumuzu iman, ihlas, azim ve sebat yönüne evirme zamanı gelmedi mi?
Basiret, feraset, anlam kalkanlarıyla imtihan eline dalmalı ama batmamalı. Orada kalmamalıyız, kalkmalı, aşkla donanmalı, sevdayla yoğrulmalı. Durmamalı, yorulmamalıyız.
Bin aydan daha değerli, daha üstün kılınan Kadir Gecesi'nin sınırlarına gelindiğinin farkına varılmalı. Hamdin, şükrün, zikrin, tilavetin, iyiliğin, hayrın, hakkın, muhabbetin ve merhametin büyüdükçe büyümesi için bir arayışa geçmeliyiz.
Kazançlı çıkmak, rahmete mazhar olmak ve şehadet ehli olarak kalabilmek için bütün hesaplar vahye ayarlı, vahye dayalı yapılmalı. Kitabullah'ın ve sünnet-i Resulullah'ın belirlediği sınırlar ve ölçüler ile düzen vermeliyiz hayata, hayatlara.
İnsan canını verir ama malını vermek istemez denir. Müslüman canını kurtarmak, cennetle buluşturmak istiyorsa malını, varlığını, kârını, kazancını vermeli. Cennet verenlerin olacak.
Son günlere doğru yapraklar bir bir dökülürken Ramazan'ın hiçbir şekilde son bulmaması için plan yapmalı Müslüman. O ayda biriktirip zenginleştirdiği salih amellerini bütün aylara serpiştirme, bölüştürme planı olmalı Müslümanın.
Tevhidin sönmez çırağıyla mücadele kuşanan, mücahit olan kardeşlerimizi unutmayalım. Dünyayı gül bahçesine çevirecek olanlar, şirke, küfre, zulme karşı direnen, mücahitçe savaşıp şehadete erenlerdir.
Hüzün çöker yüreklere, vakitlere, zerrelere. Vakit daralıyordur. Hayır, daralan vakit değil, insandır. Geniş tut aklını, fikrini, zihnini, kalbini ey Müslüman.
Ve kadir, kıymet, muhteşem bir zaman dilimi. Leyle-i Kadr, bin aydan koca bir ömrün önünde daha anlamlı, çok daha önemli gece. Aydınlığın, nurun, bağışlanmanın, rahmetin, gözyaşının, şeytana düşman, affa dost olmanın gecesi. Gözlerin, sözlerin, kulakların can ve kan ile dolması Kadir Gecesi.
Namazlara dikkat etmelidir Müslüman. Hem de cemaatli ikame etmeye, teravihlerden lezzet almaya, cumalardan cem olup can bulmaya. Özellikle de son cumaya kilitlenmeye, tevhidin şirki, hakkın batılı, adaletin zulmü, hayrın şerri. İyiliğin kötülüğü alt edip yeryüzünde silip süpürmesi için müminlerin vahdet olması şart.
Ramazan, Kur'an'ın doğum evi. Ramazan'da konuşan Kur'an, susup dinleyen ve hiç konuşmayan kainat. Ya insan? Asıl o susacak, dinleyecek, dinlenecek ve asla dinmeyecek. Bir iman çağlayanını şahlandıracak. Ona sarıldıkça büyür, yürür, cenneti görür Müslüman.
Ve şimdi bayram zamanı. Neşenin, mutluluğun, birlikteliğin, kardeşliğin, ümmetliğin en had safhada yaşanıp hissedildiği vakittir bayram. Hem sevinç getirir hem de hüzün. Sevindirir çünkü ikramlara kavuşma, mükafata ulaşma anıdır. Hüzünlendirir çünkü koca bir ay başını almış, göçüp gitmiştir artık. Nasip olur mu? Kısmet olur mu yeniden buluşmak?
Bize sabretmeyi, güzelliği anlatan Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili Ramazan, Ramazan, nuruna erdir bizi.